Merhaba arkadaşlar. Lütfen takip etmeyi unutmayın. İzleyicilerimizin %80'i takip etmiyor. A101 1 Mayıs'ı inceliyoruz. Nescafe 3'ü bir arada fındıklı 49 lira 50 kuruş. Antep fıstığı 159 lira 250 gram. Koska tahinli kurabiye 89 lira 50 kuruş. Söke 1 kilogram un 37 lira 50 kuruş. Molfix çocuk bezi çeşitleri 329 lira. Boyları mevcut. Sleepy mutfak havlusu 50'li 99 lira 50 kuruş. ABC toz deterjan 3 kilogram. ABC yumuşatıcı 5 litre 119 lira. ABC ultra çamaşır suyu 69 lira 50 kuruş. Üçlü dev kağıt havlu 39 lira 50 kuruş. Solo ıslak havlu 90'lı 32 lira 50 kuruş. Temizleyici sprey 49 lira 50 kuruş. Çamaşır suyu 4 kilogram 69 lira 50 kuruş. Mis bulaşık deterjanı 119 lira 4 kilogram. Lavabo açıcı jel 39 lira 50 kuruş. Domestos klozet bloğu üçlü 95 lira. Ülker tablet çikolata 55 lira, çeşitleri mevcut. Ülker biskrem 18 lira. Ozmo çilekli bisküvi 17 lira. Hindistan marshmallow kek 17 lira 50 kuruş. Eti pizza kraker peynirli 10 lira. Damla yumuşak şeker karışık meyveli 7 lira 50 kuruş. Mısır pirinç patlığı 6 lira. Eti pay kek mini 30 TL. Eti burçak tuzlu bisküvi çörek otlu 39 lira 50 kuruş. Eti krak çubuk kraker çeşitleri 28 lira ekonomik paket. Tablet gofret 14 lira 50 kuruş. Sarelli orman meyveli gofret 25 lira. Tadelle Maxinat gofret 18 lira. Ülker Laviva sütlü çikolatalı gofret 19 lira. Ülker çikolatalı fındık rüyası 23 lira. Ülker Laviva Antep fıstıklı gofret 28 lira 50 kuruş. Züber Antep fıstık kakaolu meyve bar 32 lira. Züber fındık kakao meyve bar 27 lira. Hoşbeş patlayan şekerli limon kremalı gofret 32 lira. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Cino Hindistan cevizli çikolata kaplamalı 50 lira.
Özlem dana kangal sucuk 239 lira. Dondurulmuş piliç bonfile 189 lira. Somon füme 65 lira. Az piliç kokteyl sosis 49 lira 50 kuruş. Izgara yeşil zeytin 79 lira 50 kuruş. Siyah zeytin ezmesi 45 lira. Sürülebilir meyve 69 lira 50 kuruş. Lokman çiçek balı 159 lira. Burcu Erken Hasat Natural Zeytinyağı 500 miligram 199 lira. Ova'dan yerli Trakya pilavlık pirinç 2,5 kilogram 174 lira 50 kuruş. Billur tuz 99 lira 50 kuruş 3 kilogram. Keten tohumu 59 lira 50 kuruş. Tahinli Türk kahvesi 100 gram 45 lira.